Hızlı zengin olmanın sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Finansal geleceğinizi değiştirebilecek bazı güçlü ipuçlarına bir göz atalım. Öncelikle zihniyetinize odaklanın. Zenginliğin sizin için mümkün olduğuna inanın. Başarılı insanlar para hakkında farklı düşünürler. Başkalarının engeller gördüğü yerde onlar fırsatları görürler. Sonra kendinize yatırım yapın. Kurslara katılın, kitaplar okuyun ve yeni beceriler öğrenin. Ne kadar çok bilgi edinirseniz, piyasada o kadar değerli olursunuz. Sonra birden fazla gelir akışını keşfedin. Tek bir maaş çekine güvenmek potansiyelinizi sınırlayabilir. Yan işleri, serbest çalışmayı veya pasif gelir üretebilecek yatırımları düşünün. Ağ kurma da çok önemlidir. Rehberlik ve destek sunabilecek benzer düşünen kişilerle kendinizi çevreleyin. Başkalarıyla işbirliği yapmak yeni fırsatlara ve içgörülere yol açabilir. Son olarak hesaplanmış riskler alın. Zenginlik genellikle konfor alanlarının dışına çıkmaya istekli olanlara gelir. Fırsatları dikkatlice değerlendirin ve cesur hamleler yapmaktan korkmayın. Unutmayın, hızlı zengin olmak sadece şansla ilgili değildir, strateji ve eylemle ilgilidir. Bu ipuçlarını bugün uygulamaya başlayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu faydalı bulduysanız, daha fazla para kazanma sırrı için kanala abone olmayı unutmayın.